Bugün nefis bir borani yapıyorum. Ispanaklı borani. Ee, bir kilo ıspanak vardı. Onu haşladıktan sonra e, şu anda diğer malzeme işlemine geçtim arkadaşlar. E, iki diş sarımsak, alabildiği kadar yoğurt ve daha sonraki işleminde ise pul biberli güzel bir yağ eritiyorum. Ve bugün nefis bir ıspanaklı yoğurtlu borani hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, e, bir kiloya yakın bir yoğurdum var. Ondan sonra bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz kullandım ve iki tane de bir diş sarımsak rendeledim. Ve şu anda sosu hazırlıyorum ve daha sonraki işlemim ise zeytinyağı ve pul biber kızdıracağım diğer tarafta. Evet, mikrodalga içinde de biraz zeytinyağım vardı ve pul biberimle beraber onu da güzel böyle sosladım arkadaşlar. Şimdi diğer işleme geçiyorum. Evet, sonunda nefis bir borani yaptım. Ispanaklı, sarımsaklı, yoğurtlu güzel bir e, salata tarzında yiyebilirsiniz arkadaşlar. Nefis oluyor ve ben seviyorum arkadaşlar. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Selamlar, hoşça kalın.